Bismillahirrahmanirrahim. Dua ne zaman makbul olur? Kişi dara düştüğünde, zorluklarla karşılaştığında, zulme uğradığında, haksızlığa uğradığında o kişinin duası makbuldür. Cevşen okumaya devam ediyoruz. 1001 isim demek, ilahi esma demek. Bismillahirrahmanirrahim. Ve es'elüke bi esmaike, Allah'ım senden şu isimlerin hakkı için talepte bulunuyorum. Ya Afuf, ey kullarını çok affeden. Ya Gafur, ey kullarının günahlarını bağışlayan. Ya Vedud, ey kendisine itaat eden kullarını çok seven. Ya Şekur, ey rızası için yapılan işleri bol sevapla karşılayan, onlara ödül ve mükafatlar veren. Ya Sabur, ey asileri hemen cezalandırmayıp çok sabreden. Ya Rauf, ey kullarına karşı çok şefkatli olan. Ya Atuf, ey kullarına karşı çok merhametli olan. Ya Kuddus, ey kullarını maddi manevi kirlerden arındıran. Ya Hay, ey gerçek hayat sahibi. Ya Kayyum, ey gökleri yeri bütün mahlukatı ayakta tutan. Sübhaneke ya la ilahe illen teleman el eman ecirna minen nar. Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman, emniyet, güvence talep ediyoruz senden. Koru, kurtar bizi cehennem ateşinden. Esbab ve vesaiti insan kucağına alıp yapışsa zillet ve hakarete sebep olur. Sonuçta sebeplerin tesiri sınırlıdır. Hakiki tesir, hakiki etki Allah'ın yedi kudretindedir, kudret elindedir. Her şeyi Allah yaratmaktadır. Hayır da şer de Allah'tandır. Dolayısıyla fail, gerçek fail Allah'tır. Böyle görmek lazım. Kişi sütü inekten, işte meyveleri ağaçlardan, yumurtayı tavuktan, balı bal arısından, ipeği ipek böceğinden biliyorsa, işte tabiata, doğaya, bu tarz şeylere tapıyorsa, onlardan biliyorsa bu kişi gaflettedir. Bu kişi imtihanı kaybetmiştir. Sonsuz cehenneme gidecektir Allah muhafaza. Tevekkül edemez, teslim olamaz, huzursuzdur, kendisini avutması lazım, bir şekilde kafasını uyuşturması lazım, kendisini uyutması lazım. Çünkü çok hadiseler var, ölüm var, hastalıklar var, belalar var, sıkıntılar var. Moralimizi bozacak çok olaylar, hadiseler var. Dolayısıyla bu manada Allah'a inanmayan, ona tevekkül etmeyen, teslim olmayan kişi işte sebeplerin peşinde koşan, parayı patrondan, maaşı patrondan bilen, işte rızkı için İnsanlara el açan, insanlara yalvaran, rızkı insanlardan bilen bir kişi daima huzursuzdur, daima endişelidir, kaygılar içerisindedir, gelecek korkusu vardır, geçmişteki yaşadığı olumsuzluklar daima onu etkilemektedir, psikolojisini bozmaktadır. Bu manada kişi sebeplere ve vasıtalara ne yaparsa kucağına alıp, sebepleri ve vasıtaları kucağına alıp onlara yapışırsa zillet ve hakarete sebep olur. Yani bu manada da mutlu ve mesut olması söz konusu değildir. Rabbim asla bizleri böyle yapmasın inşallah. Allah'a emanet olun.